Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. TURGAY AYAN İstanbul kanalına hoş geldiniz. Burada e, sağ tarafta Metin e, kardeşimiz Metin Ceylan, Hobidaşlar kanalının sahibi Hobidaşlar T V.
Merhaba arkadaşlar.
Burada da e, bizim eski mahallemizden Yasin kardeşimiz, o da kuş besliyor. Pazara gelmişler, karşılaştık.
Bugün öyle pazarı gezelim dedik.
Videoya.
Hem de bir pazar videosu yaptım ben de.
Evet.
Şimdi sıra Turgay'da. Öyle pazarı geziyoruz. Pazar bugün bayağı bir kalabalık. Bayağı da bir iyi kuşlar da var. Kaliteli kuşlar da var.
Fiyatlar nasıl? Uygun mu fiyatlar?
Vallahi fiyatlar piyasaya göre çok uygun ya.
Değil mi?
Vallahi çok uygun.
Yemden daha ucuz kuş.
Abi yem dünyanın parası olmuş. Adamlar kuşu on liradan yirmi liradan kuş veriyor yani.
Evet.
Şurada bir tane çektim. Miro vardı. Adam otuz lira diyor. Zorlasan yirmi liraya alacaksın. Arka tepe Miro.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, burası Halkalı Kuş Pazarı.
Öyle bir şey var mı ya?
İhtiyacı olanlar gelip buradan kalite kuşları uyguna alabilirler.
Tezgahlar bayağı ucuz yani. Yer belli zaten. Yer Halkalı. Dereboyu Caddesi, İskender Kebap Salonu'nun yanında. Avrupa yakası dostlar.
Evet, Opet benzinliğini oradan girince gelebiliyorlar.
Aynen. Herkese bekleriz buraya.
Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Sağ alttan
Aynen Turgay'ın kanalına dostlar abone olursanız bizi de sevindirirsiniz. Çünkü adam...
e, uçum videoları yapıyoruz. Değişik değişik videolar yapıyoruz. Bundan sonra da arkadaşlar kangal köpek videoları gelecek. Çoban köpek videoları gelecek. Bunu da dikkate alalım.
Vay, çobana geçiyorsun ha.
Evet, çoban köpeklerini de çekeceğiz, kangalları da.
Kangallar benim de hobim aslında da işte.
Evet, hatta Metin kardeşim seninle beraber yapabiliriz bu işi.
Başlayalım kanka, senle de yapalım, sıkıntı yok.
Evet, videomuza geçelim. Selamünaleyküm, bereketli olsun abi.
Selam, sağ ol.
Nedir fiyatlar abi hünkârlar?
yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira, dört yüz lira.
yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira, dört yüz lira. Abi telefon verebilir misin sana ulaşmalar için?
beş yüz kırk beş üç yüz yirmi yirmi otuz sekiz.
Evet arkadaşlar, bu telefon numarasından da hoşunuza giden bir hünkârı varsa pazardan sonra arayıp abiden tedarik edebilirsiniz. Yeri Sefaköy'deymiş.
Bekleriz.
İstanbul Avrupa yakası Sefaköy'de.
Hünkârlere bak, hünkârlere on numara hünkârı var.
Arkadaşlar burada da bakın e,
Kuşu almadım, kuş bağıra bağıra gitti.
Vallahi.
korumaya aldıkları iki tane çok güzel mavi kanat hünkâriler var.
Abi videoya da aldık ya. Ağırlık yok.
Bak bunlar da bu arkadaş kaçıracak, pişman olacak. Ya işte olmasa otuz tane var.
Evet. Bu beyazlar ne kadar abi takımı?
Beyazlar tane yetmiş beş.
Tane yetmiş beş. Oyunlular mı?
Oyunlu makara makara. Diyor ya makara, sar makara, çöz makara.
Oyunlular.
Aynen.
Maşallah. Bunlar otuz lira mirolar.
Mirolar bak otuz lira. Tane otuz.
Arkadaşlar gayet uygun. Oldu abi, hayırlı işler olsun.
Eyvallah.
Arkadaşlar burada da efsane bir kuş var. Bunu çekmeden edemeyeceğiz. Bakın arkadaşlar.
Ne kadar abi bu jumbo beyazlar? Şebap değil mi bunlar? elli lira. Arkadaşlar elli lira manken gibi beyazlar. Efendim?
Kamera bittikten sonra ben sana bir şey konuşacağım.
Tamam abi, olur, ne demek?
Ben aboneyim sana, biliyorsun. Eşref.
Tamam abi, teşekkür ederim. Arkadaşlar beyazlar elli lira dedin değil mi abi? İkisi de erkek mi bunların?
Erkek.
İkisi de erkek.
Hepsi elli liradan.
Arap, Arap da mı şebap abi?
Hepsi elli liradan.
Hepsi elli liradan arkadaşlar burada. Sarı dişi ne kadar abi?
Hepsi aynı elli lira.
Hepsi ne alırsan elli lira. Abi sana ulaşmalar için telefon var mı? Verebilir misin?
Var.
Söyle abi.
beş yüz kırk dört dokuz yüz altmış altı otuz dört kırk.
Evet. Evet. otuz dört kırk.
Eşref.
Eşref abi arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Yer nerede abi?
Bahçelievler Yayla.
Bahçeli Evler'de arkadaşlar. Yaylada. İstanbul Avrupa yakası. Eşref abimize de ulaşıp buradan beğendiğiniz kuşu isteyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle size de bir güzelliğimiz olsun. Bir yardımımız olsun. Oyun kuşları var. Kostüm kuşları var. Beyazlar gayet harika.
Evet, ne oldu? Neye karar verdik abi?
Bilen ya siktirsin gitsin ya. Hele çağır gelsin bak. Bu video çekiyor, bir de küfür ediyor.
Çağır gelsin jandarma. Hayırlı işler olsun abi. Ne kadar fiyatlar oyun kuşu abi?
Kuşuna göre değişiyor.
Kuşuna göre değişiyor. Biz biliyoruz diyorsun.
yirmi liradan, otuz liradan, elli liradan, yüz liradan.
Ona göre. Oldu. Hayırlı işler olsun abi.
Siz kuşçu değilsiniz. La bak çıkacaklar bak Levent. Oğlum satıldı bunların hepsi. Ondan sonra millet
Arkadaşlar burada da demkeş mi deniyor abi bunlara ya?
Vereyim, bakacak mı? Demkeş, demkeş. Al bak bakalım.
Demkeş.
Ben sana bir dişi vereyim. Al bakalım. Al, bu da erkek. Bu da erkek.
Ne kadar bunların fiyatları abi?
Değişiyor abi.
Ortalama.
Ortalama takım yüz elli.
Takım yüz elli.
Evet abi.
Abi kuşların güzel. Maşallah. Telefon numarası verir misin abi sonradan almak isteyenlere?
Dayı ne kuşlar? Dayı telefon beş yüz otuz altı
sıfır beş yüz otuz altı
iki yüz elli bir
iki yüz elli bir
altmış iki doksan yedi.
altmış iki doksan yedi. Yer neresi abi?
Cennet Mahallesi sen.
Cennet Mahallesi Avrupa yakası arkadaşlar. Ee, abime ulaşabilirsiniz. İsim neydi abi sizin? Nuri abiden arkadaşlar. Bu kuşları e, isteyenler pazardan sonra arayıp alabilirler.
Hayır gel, niyetine girdiysen ortaya bulursun. Baskılar yüz elli. Takım.
Selamun aleyküm. Beyazcısın sen belli. Abi bu dar şey yok mu ya ızgara? Dar ızgaralardan, dar delikli.
Uçu, dar delikli mi?
Ha? Ha.
Dar delikli uçu uçuşu
Yok şu delikleri küçük olanı ya.
var.
Ne kadar var mı şu an?
Burada yok.
Burada yok. Ne kadar bu?
kırka kırk, elli elli. kırka kırklarda yok.
Fark etmiyor ya.
elli ellilerde var, kırk beş lira.
beş lira. Tamam giderken alacağım da. Yem.
Ama burada yok.
Tamam bu, bundan alırız.
Haftaya getiririm ben sana.
Haftaya getir. Tamam haftaya getir.
İstiyorsan geniş delikli var. Geniş delikli vereyim.
Veya geniş ver ya. Ama giderken alacağım.
Sizinle gidiyorum abi. Hep benim sayfama düşüyor. Tanımadım sen bile.
Ne kadar abi sarı ne kadar?
Sarılar iki yüz lira hacı abi.
Sarılar iki yüz lira. Kardeş mi onlar?
Kardeş hacı abi.
Kardeş. Hünkârlar ne kadar abi?
iki yüz lira hacı abi takımı.
iki yüz lira. Abi e, pazar sonra satmak istersen telefonunu alabiliriz.
Olur hacı abi.
Telefon alayım.
beş yüz kırk iki hacı abi.
Evet.
altı yüz altmış bir altmış beş seksen iki.
Evet. Yer neresi abi?
Yer Sefaköy.
Sefaköy. İsim neydi abi?
Musulcu Engin.
Musulcu Engin abiden arkadaşlar bu kuşları pazar sonrası arayıp isteyebilirsiniz. Belki farklı kuşlar da vardır. Görüşürsünüz arkadaşlar. Kafanıza yatan bir renk varsa buradan beğenip sonradan arayabilirsiniz. Oldu, hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol hacı abi, Allah razı olsun.
Ne kadar abi oyun kuşları?
yüz liradan başlıyor.
yüz liradan başlıyor. Kalite herhalde bunlar. Kalite maşallah abi.
Taktım elli liraya ver.
Kim abim mi?
He. Çakmak bir.
Nasılsınız abi? İyisiniz inşallah.
Sağ olasın. Baska var.
Baska. Maşallah. Ne kadar abi baskalar şu an?
Fiyatına göre, kuşuna göre değişir.
Mesela şu ne kadar kahverengi?
yüz lira, yüz elli lira.
yüz lira, yüz elli lira arkadaşlar. Baskalar yine para ediyor maşallah. Hayırlı işler olsun abi.
Eyvallah.
Hediyelik yok kardeşim.
Ne kadar abi tane? yirmi beş lira abi. yirmi beş lira. Hangisini alırsa yirmi beş lira mı abi? Oldu, hayırlı işler abi.
Tamam ben seni ararım, gelir bakarsın. Dişi dişi yumurtlamış ya.
Arkadaşlar burada da muhabbetler var. Muhabbetler ne kadar abi? yüz yirmi.
Ne yok pardon. O bir yere veya muhabbetler mi?
Evet.
Abi yetmişten başlıyor gidiyor.
yetmişten başlıyor gidiyor.
Hatta şurada bizim arkadaşın isim var. Hakan'a Kuşu kör olan. Hacı abi yetmişten başlıyor öyle çıkıyor. Kusura bakma arkadaşlar muhabbete girdi.
Abi pazar sonrası isteyenler olursa telefon numaranı verir misin?
beş otuz altı üç yüz seksen beş elli dokuz yetmiş üç.
Sıfır. Bir daha söyleyebilir miyiz abi?
beş otuz altı üç yüz seksen beş elli dokuz yetmiş üç.
Yer neresi abi?
Esentepe Sultan Gazi.
Sultan Gazi Esentepe'den arkadaşlar.
İsim Hakan.
Hakan abiden isteyenler muhabbet tedarik edebilir. Burada güzel kuşlar var gayet. Bakın şuradan. Gönlünüze göre bir şey varsa ararsınız.
Dayı sana lazım mı? Bak şurada iki tane var. Şu bak, şu şun bak şu şun.
Burada da arkadaşlar dönekler var. Aşağıda baskalar var arkadaşlar. Pazarın adamı bu. Eyvallah. Selamun aleyküm.
Merhaba abi. Benim çırağım abi.
Çırağın mı? Selamun aleyküm abi. Ne kadar bu abi Trakyalar?
Onlar eş abi takım.
Ne kadar takım Trakyalar?
seksen lira olur.
seksen lira olur Trakyalar arkadaşlar. Abi bu Trakyaları satmak için sonradan isteyenler olursa telefonunu vermek ister misin?
Ya zaten uçururum, kendim uçuruyorum.
Yok. Oldu. Hayırlı işler olsun abi. Fiyatlar ne kardeşim?
Ben sana söyleyeyim Ferhat abi utanıyor.
Kim satıyor bunları?
Ferhat abi satıyor.
Serhat abinin kuşları. Evet.
Abi en ucuzu yüz.
En ucuzu yüz.
Sana bir takım göndereceğim.
Kalite diyorsunuz.
Bir takım.
İyi maşallah.
Bak şu var ya.
Sarı.
Belki bugün de olabilir ya haftaya da olabilir.
iki yüz.
Evet. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim benim.
Abi bunlar ne oluyor cinsi?
Hangiler?
Demkeş mi diyorlar bunlara?
Demkeş diyorlar abi.
Onlara demkeş.
Ne kadar fiyatları abi?
Abi takım iki yüz tane yüz.
Takım iki yüz tane yüz. Beyazı yüz lira. Takımlar iki yüz lira arkadaşlar.
Bunların yavrusudur beyaz olan zaten abi.
Beyaz yavrusuymuş. Altından beyaz düşüyormuş arkadaşlar. Şu çarçili herhalde takımlar.
Evet bir takımda çerçili var. iki yüz elli onları istiyorum abi.
Ee, pazar sonrası sana ulaşmak isteyenlere telefon verebilir miyiz?
beş yüz kırk bir abi iki yüz seksen iki altmış dokuz çift sıfır. Arayıp ulaşabilirler abi.
İsim, isim yer neresi abi?
Ozan Orhan iki telle besliyoruz abi.
Ozan Orhan iki tellide besliyor arkadaşlar. Sonradan irtibata geçmek isteyenler Bu kuşlardan da e, sahiplenebilir arkadaşlar.
Arayana yardımcı da oluruz abi.
Oldu, hayırlı işler olsun. Ümit abi, burası sizin tezgah herhalde.
Evet, bunlar bu kadar kaldı kuşlar.
İkisi de sizin. Fiyatların ne abi şu an?
yirmi beş lira, otuz lira, on beş lira kuşuna göre değiştiriyor.
yirmi beş otuzdan başlıyor.
elli yüze kadar da kuş var.
elli yüze kadar gidiyor.
Burada.
Burada.
Evet, burada.
Evet maşallah abi.
Buradaki tezgahımız. Bizim bu haftaki kuşlarımız.
Arkadaşlar yirmi otuzdan başlıyor, iki yüze kadar gidiyor. Burada da oyun kuşları.
Oyun kuşları hepsi.
Hepsi oyunlu gösteriyor, sergiliyor arkadaşlar. Abi e, sana ulaşmak isteyenlere telefon vermek ister misin?
İsteriz, verebiliriz.
Söyleyelim abi.
sıfır beş yüz otuz altı beş yüz kırk sekiz yetmiş yedi elli altı.
Evet. Yer neresi abi?
Küçükçekmece Altınşehir.
Küçükçekmece Altınşehir abi.
Bayramtepe giriş.
İsim Ümit abi.
Evet.
Evet, Ümit abimize de bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oyun kuşunda size yardımcı olabilir.
Alırız, satarız, veririz.
Evet, kendisi hem alıyor satıyor. Ee, bu şekilde de arayabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen, alırız da, satarız da, toplu alırız da, satarız da. Ne var? Ne yapayım? Yok.
Oldu, hayırlı işler olsun abi.
Sağ olasın kardeşim benim.
Döneceksen basket.
Biraz ya boş ver.
Ne kadar abi bu dişi? Dişi değil mi bu?
Dişi.
altmış lira bu dişi arkadaşlar. Çok güzel bir dişi maşallah. Arayıp bulamazsınız. Bunlara sarı kırda diyorlar değil mi abi? Güzel kuşlar maşallah.
Arasan bulamazsın.
Aynen, arasan bulamazsın abi. Hayırlı işler olsun abi. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne kadar abi askalar? Mesela şunlar. otuz lira. yirmi beş lira. Dolapçılar ne kadar? Oldu, hayırlı işler abi. Ne kadar abi şu resası erkek? kırk lira. kırk lira resası erkek. Oldu, hayırlı işler abi.
Öyle mi? Allah Allah.
Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Ne kadar siyah postalar abi?
Postalar ne kadar abi? Postasına göre değişiyor. otuz, kırk, elli.
otuz, kırk, elli.
Bu adam Antepli belli. Antepli mi?
Oldu. Hayırlı işler abi.
He? Antepli mi? Kilis. Kilis. Ben Urfalıyım. Sesinden anladım. Ne yapıyorsun Nuri abi ya? Aynı eve gelin, sen nasılsın? Sağ olasın. Allah bugün müsaade.
Hasan Kurabasan diyor. Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Aleykümselam hacı.
Arkadaşlar burada da şekeri baskalar var.
Havanın bak. Hastalık falan yok. O burada dururken gagalıyorlar ya. Ondan bu.
Ne kadar baskalar?
Değişiyor abi.
Ne kadardan başlıyor?
kırk lira, elli lira, yüz lira, yüz yirmi lira değişiyor abi.
kırk liradan yüz yirmi liraya kadar arkadaşlar.
Aynen öyle abi.
Baskalar var. Seçmece.
Hepsi
Arkadaş dernekçilik yapıyor. Oyun kuşu da var.
tabii mirolar var.
Miroları var arkadaşlar bakın.
Güzel böyle mirolar var. Yağlı mağlı, fitilli.
Fitilli de var diyor arkadaş. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel mirolar. Tepeli mirolar.
Bu yağlısı
Ne kadar tepeli miro şimdi mesela?
takımı iki yüz lira, iki yüz elli lira falan.
Takımlı iki yüz lira, iki yüz elli lira arkadaş diyor abi.
Böyle şöyle zaten yağlı mağlı.
Bakın fitilli. Gayet güzel kuşlar arkadaşlar. Size ulaşmak isteyenlere telefon verir misiniz?
Tabii ki sıfır beş kırk altı iki yüz seksen altı doksan yirmi dokuz.
İsim, yer neresi abi?
Başakşehir Bayramtepe Kardeşler Kuş Sevenler Derneği.
Evet bakın arkadaşlar, buradan da ihtiyacınız olan kuşlar varsa beğendiğiniz arkadaşı pazar sonrasında arayıp evet size en iyi şekilde yardımcı olacaktır.
Altı şehirde. Tabii oyun kuşları, tabii her türlü yani yardımcı oluruz.
Oldu, hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Selamun aleyküm, bereketli olsun.
Ama buranın adresini söylemen lazım.
Ne yumurtladı iki defa yumurta yaptı.
Kelebekleri ne yapacaksın İbo dayı?
Kelebek satılıyor bizim orada.
He?
Satılıyor.
Alt sokaklarında.
Anladım. Aşağı doğru, tarihe doğru mu? yirmi liraya veriyorum ikisini kelebek.
Kelebeği ne yapıyorsun İbo dayı?
Ne kadar abi fiyatlar?
Kuşuna göre değişiyor.
Kuşuna göre değişir.
Emrah yok mu? Emrah. Adanalı yok mu?
Aldın değil mi?
Evet arkadaşlar, genelleme pazarın şöyle bir görüntüsünü çekeyim. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Halkalı Merkez Mahallesi, Dereboyu Caddesi arkadaşlar. Orada e, Opet'e, Opet'i yazarsanız Google'a veya haritalara Opet'ten daha çabuk bulursunuz arkadaşlar. Opet'ten İkitelli yönüne doğru Dereboyu Caddesi'nden gelirseniz buraya ulaşmış olursunuz. Cümleten selamun aleyküm, görüşmek üzere.